Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı günler. Hayırlı bayramlar. Nice güzel bayramlara hep beraber çıkalım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben çok iyiyim. Çünkü yine canlı açtım. Yine sizinleyim. Evet arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki uzun zamanda doğru dürüst ekranlarda yokum. Profesyonel yayınlarımız devam ediyor. Yani tarot bakımlarımız olsun. Ee, ve e, birkaç güne güzel arınmalar yapılacak. Bilginiz olsun. Allah kestiğiniz kurbanları, kestiğim kurbanları kabul etsin. Ee, ben bir e, hoca olarak zaten işim gerekeni, işim gerekeni ayda dört beş defa işlemleri tutsun diye e, danışanlarımın en az dört beş defa en az kurban kesen bir insanım. Açları doyuran bir insanım. Çünkü ritüellerim gerekeni, işlemlerim gerekeni, çalıştığım sisteme uygun olarak arkadaşlar kesmek zorundayım. Mümkün değil ki kesmemem. Ama şimdi Kurban Bayramı'na özel şükürler olsun yediden fazla e, insan sö- yaptığını söylemez ama ben söylemesem siz nereden bileceksiniz? yediden fazla yap aç kesilen kurbanları Allah kabul etsin. Ee, şimdi değerli arkadaşlar biliyorsunuz ki yurt dışındayım ee, ve e, dünya turuna çıkmış sayılırım. O yüzden randevularım biraz aks. Ama arkadaşlar ses gitti, evet. Bağlantı kesildi. Ama bilin ki arkadaşlar çalışmalarıma geri döndüm. Ee, eğer sizlerle konuşmadımsa e, o demek değil işiniz yapılmıyor. Hayır. Ben dünyanın neresinde olursam olayım işiniz yapılıyor. Kargonuz size geliyor. Bunu biliyorsunuz. O yüzden e, <laughs> canım benim, beni Azerbaycan'da herkes görmeyi istiyor Bahar Hanım. Valla bir tanesi gördü. O da niye gördü? Çünkü Hmm, çok böyle şey, oturup e, sohbet etmeye zamanımız olmadı. Ama böyle bir hediye hazırlanmıştı bana. Onu yapacak diye muhakkak görüştüm. Çünkü geçen defa da geldiğimde e, kadıncağızı biraz e, kafasını karıştırdım, görüşmedim, etmedim. Biraz küstü, kırıldı bana. Görüşeceğim söz verdiğim halde. Ama bu defa görüşmeliydim. Görüşmemiz lazımdı. Allah öyle izin verdi ama hepinizi görmek istiyorum, biliyor musunuz? Ben biliyorum ki sizler benimle nefes alıyorsunuz. Ben de sizinle. Ee, o yüzden değerli arkadaşlar, sizlerin hepinizi görmek benim için büyük bir mutluluk olur. Ee, sadece değerli arkadaşlar, e, hepinize zaman bulamıyorum. Bura gelmişim. Şimdi görüyorsunuz bir güzel bir e, hediye edilmiş bir bağ evindeyim. E, o hanımefendi tarafından. E, e, diyeceksin ki hocam senin istesen kendin de ev, villa, her şey tutabilirsin. E, neden böyle bir şeyi kabul ettin? Çünkü e, hakikaten içten, kalpten istedi bunu benden ve neredeyse e, kendisine e, zorla, ben kendime zorla kabul ettirdim. Biliyorsunuz ben kimseye kullanmayı sevmem. Hakkını alıp, fazlasıyla hakkını alıp işini yapmış birisiyim. Ama e, değerli danışanım e, bu e, güzelliği bana yaptı. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. E, yaptığınız her iyilik önünüze çıksın. Zaten kendisi her defa iş yaptırdığında e, hakkısını, hakkını fazla fazlasıyla veren bir insandı. Hiç hakkımı kesmedi, hiç indirim yapmadı, hiç taksitimi yapmadı. Hiç hiç beni üzmedi bu danışanım. Ha diyeceksiniz ki imkanı var ki yapıyor, parası var ki yapıyor. Hayır. iki bin on dokuzda bana geldiğinde sıfırdaydı arkadaşlar. Büyük bir e, mevkiden e, uzaklaştırılmıştı. Kendisinin bir sürü mahkemelik işleri vardı. Kendisini tutuklama, hapis cezaları bekliyordu. Ama Allah'ım, o güzel Allah'ım beni onun karşısına çıkarttı ve onun çoğu mahkemelerini kurtardı Allah'ım. Sadece vesile ben oldum. İsmim geçti, Mayer isminin görevliler veya hükmü Seyit Soyu'nun güzelliğiyle kendini kurtardı bu bayan. Ve şu anda kendisinin bana hediye ettiği e, bir güzel bir altı yedi ailelik bir e, villadayız. Aile, yakınlarımı, çoluk çocukları, e, tatile ihtiyacı olanı herkesi topladık, geldik. E, kaç gündür buradayız. E, birkaç günde kalacağız ama bu o demek değil ki ben e, bu arada bana hediye edilmiş beyaz görüyorsunuz e, şeyini göstermeyeceğim.
Markasını ve numarasını göstermeyeceğim. E, beyaz bir araba görüyorsunuz. Yarım gösteriyorum. O da Azerbaycan'a girdiğimde hediye edildi bana. Çok değerli bir adamdan geldi bu hediye. Ne için? Ee, ne için? Onun da tabii ki de polislik veya mahkemelik, hapislik durumlardan kurtardığım için. Evet, yarım gösteriyorum e, arabanı size, beyaz araba. Bu bizim e, akraba arabası ama bu da bana hediye edilmiş bir e, araba da tam göstermiyorum. E, Allah'ım hepimizi nazarlardan saklasın. Kaç gündür söyleyeceğim, söylemiyorum. Ama e, Azerbaycan'a, Bakü'ye girdim. Girdiğim anda direkt havalimanına geldi araba. Ve e, çok mutluyum. Tabii ki bunu Türkiye'ye götürmeyeceğim. Biliyorsunuz ki Türkiye'de e, araçlarım var. Bu burada kalsın. Ben buraya gelip gittiğimde ha diyeceğim ki senin burada aracın yok mu? Tabii ki de var. Eşimin kendi arabası var. E, ama benimki benim, e, eşimki eşinki, e, o hepsi benim de ama yine de <laughs> yani ben öyle bir insanım ki arkadaşlar, göz tok insanım. Hiç beklemiyordum. İnanıyor musunuz? Bu arabanı hiç beklemiyordum ben. Ee, niye? Çünkü yapmışım, yapmışım güzellik ama e, güzelliği yapmıyorum ki karşısına alayım. Allah'ım bana o güzelliği vereceksiniz ki nasıl oluyor sana böyle güzel hediyeler oluyor. Demek ki hak ediyorum. Demek ki ne kadar arkamca kötülüğümü isteyen Türkiye'de hocalar olsa da buradan size sesleniyorum. Eğer kuyumu kazmayı düşünseniz arkamca kazmayın. Çünkü ben arkaya doğru gitmiyorum. İleriye gidiyorum ve hep başarı üstüne başarı. Şu ana kadar e, bir sürü kitaplarım var biliyorsunuz. Sayını hesabını söylemeyeceğim sana, size. Ama o kitaplarımı da arkadaşlar bilin ki neyle ben e, yazmışım. Tabii ki de emeğimle, zahmetimle. Tabii ki de o kitaplarımı ben e, barını yiyorum. Evet, barını yiyorum. Çünkü benim danışanlarım hem benim işlemlerimi yapıyor, hem kitaplarımdan yapıyor, hem de böyle kendilerini kurtarıyorlar. Şimdi değerli arkadaşlar, bu yayına e, övünmek için, böbürlenmek için, e, birilerine gözdağı olmak için asla açmadım. Allah sizlere de versin. Olmayan hocalar, Allah bin katını versin. E, ben kalbimin ekmeğini yediğime inanıyorum. E, ben insanlara gönlümü, kanımı, canımı son damlasına kadar e, harcadığıma inanıyorum. Ben bugüne kadar iki bin on yediden bu yana öğrettiğim ritüellerin e, sayesinde nice e, yuvalar, nice kalpler, nice insanlar, nice canlar kurtardığıma inanıyorum. Ve şu anda yıllar sonra e, durmadan, nefes almadan hediyesini, payını, e, barını yiyorum.
Ee, mutlu muyum? Çok mutluyum. Ee, bana hediye ettiler diye e, diyeceksiniz. Tabii hem hediyeler için mutluyum hem de arkadaşlar şu an beni Bakü'de, ben bu, Bakü'de değilim. Onun güzel bir ilçesindeyim, tatil bölgesindeyim, turizm bölgesindeyim. Ama Bakü'de beni şu an çok pahalı bir e, kişiden, bakın kişi kendisi pahalı. Çok değerli bir yüzük bekliyor. Bugün bana resmini attı. Onu da e, videosunu çekeceğim. Ve birkaç tane e, altın bileklikler bekliyor beni. Onları da göstereceğim. Göstereceğim de göstereceğim. Türkiye'ye geçirmeyeceğim. E, ne arabamı ne altınlarımı. Gerek yok. Gerek duymuyorum. Çünkü hem Azerbaycan hem Türkiye hem Almanya hem Gürcistan'da evlerim olduğu için hepsinde araç, ev, altın olarak duruyor. Ben böyle görmemiş değilim ki hepsini alayım oradan oraya sürükleyeyim. Burada oldukta bunu kullanacağım, orada oldukta onu. Ve bu kadar mal devlet özümde yok. Benim en büyük mal devletim sizin sevginiz. Benim en büyük mal devletim e, kitaplarımdır. Çünkü o kitaplarla ben geleceğe, sizlere <laughs> evet Bahar Hanım gözleri çıkacak inşallah. E, çekemeyenlerin tabii ki. Ee, en büyük var devletim kitaplarım ve güzel kitaplarım geliyor. Şamanizm. Muhteşem kitap. Esin Hanım'ın editörlüğüyle, kendimin yazarlığıyla. Runelerle ilgili kitap geliyor arkadaşlar. Ben Türkiye'ye giriş yaptığımda bu iki kitabın e, elimde olmasını sağlayacağım. Tabii ki de bir sürü masraftır. E, en az elli yüz bin para ödenecek matbaaya. E, çünkü fiyatlar yükselmiş. Ben de kaliteli kitap yapıyorum. Ha diyeceksin ki elli yüz binlik kitap yaptırıp ne yapacaksın? Vallahi alan insanların bir ömür boyu koruması, bir ömür boyu elinde yardım, acil yardım, e, yardımı olacak. Her an ben olsam da olmasam da, nefes alsam da almasam da o kitaplar onlara nefes verecek. O kitaplar onlara hayat verecek. O kitap onların hayatının her anında onları kurtaracak. Evet arkadaşlar, runelerle ilgili eğitim kitabı geliyor. Ee, ve şamanizm kitabı geliyor. İki kitap birden gelecek. Çünkü arkadaşlar iki iki yapıyorum. Niye? Sabrım yetmiyor. Benden olsa valla iki üç tane editörüm olsa bir defaya on tane de yaparım. Ama biliyorsunuz ki e, beyin kapasitesi de yetmesi lazım. E, tem, bilgisayarda çalışmak çok zordur. O da lazım. Bir de ben tek yazar değilim. Ben hem de arkadaşlar bu arada çok güzel dağ var önümüzde. Birazdan oralara gideceğim ben. İmkan olursa çoluk çocuk sesinden çekeceğim. Ee, ama olmazsa da yine de resimler çekeceğim.
Kısacası değerli arkadaşlar geliyor. Muhteşem kitaplarım geliyor. Sizler de değerli sevenlerim, benimle konuşmak istiyorsanızsa, detaylı hayatınıza bakım yaptırıp bir yardım almak istiyorsanızsa lütfen asistanın profilde e, paylaştığım, canlıda asistanlar, e, moderatörler tarafından paylaşılan lütfen e, numarasına yazın. Ben Mayer Hanım'dan randevu istiyorum. E, işlem mi istiyorsunuz? İşleminizi isteyin. Bakım mı istiyorsunuz? Bakımınızı isteyin. Ama karıştırmayın lütfen. Bakım başka, işlem başka. E, bakım randevu ödemesi yapan arkadaşlara sesleniyorum. Siz zannetmeyin ki o sizin işlem paranız. Hayır. Ben e, işlem olarak, nasıl ki doktor bir teşhis koydukta önce ultrasona sokar, teşhisini koyar, sonra ilacını yazar. Ben o şekilde çalıştığım için e, ikisinin de hakkı farklıdır. Eğer ben hak kalmadan çalışırsam bu kadar yükselmezdim. Hakkını alıyorum, hakkıyla da işimi yapıyorum, fazlasıyla da işimi yapıyorum. O insanı kurtaracak, kurtarana kadar peşini bırakmıyorum. Peşini bıraktığım bir insan varsa demek ki Allah izin vermiyor. Yoksa hiçbir cin şeytan bana engel olamaz. Hiçbir büyü musallat bana engel olamaz. Hiçbir Allah'ın kulu bana engel olamaz. Bir tek Allah bana engel olabilir. O da Allah gönlüme o sevgiyi sokmuş ki sizlere her zaman destek olayım. Ha, bıraktığım insanlar ben artık yüz kişiden bir kişi olabilir. Çünkü ben Allah değilim. Ben onun e, yeri göğü yaradanın özel bir enerjiye sahip kuluyum. O yüzden beni onunla lütfen kıyaslamayın. Sakın sakın sakın. Sadece ben onun yerde bir damla nuruyum. Şükürler olsun ki yaptığım işlerden yola çıkarak anlatıyorum. Dediğim gibi benden yardım istiyorsanızsa sıraya yazılmayı unutmayın. Sıra aşırı derecede dolu dolu ama yine de size de yer var. Hepinize yetişirim. Asistanlarım var, telefonlarıma bakan var, kargo işlerime bakan insanlar var. Yani ekip halinde çalıştığım için hepinize yetişirim. Siz zannetmeyin yetişmem, yetişirim. Yeter ki inanarak bana gelin. Yeter ki Allah'a sığınarak gelin. Ve o Allah yolunuzu açacak. Beni sizin yolunuza nur edecek. Buna inanıyorum. Ve siz olduğunuz için, beni unutmadığınız için, bırakmadığınız için şükürler ediyorum. Çok şükür. E, dua edin, e, sağlam yerinde olsun. Canlı yayınlar açayım, arınmalar yapalım, güzellikler yapalım. Sizleri sıkıntılardan her an kurtarayım. O da Allah'ın izniyle ben sadece bir nurum. Gönlünüze, evinize düşeyim. Öpüyorum sizleri. Bekliyorum hepinizi randevu listemde. Ve o listede muhabbetimizle, sevgimizle, birbirimizle yükselelim. Bu arada bakım zamanı biyoenerji yapıyorum. Onu da hiçbir ücret talep etmiyorum. E, bakım, biyoenerji, dua. Üçü bir arada oluyor. Ama sonra işlem yaparsam hayatı önemli işlem yaparım. Hayatınızı kurtarırım. O da Allah izin verirse.
Allah'a sığınıyorum ve bayramınızı bir daha kutluyorum. Şükürler olsun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yorumlarda lütfen sevgi ve bilgilerinizi atın bana. Sevgi, ha nereden yazdığınızı, ne kadar zaman ben izlediğinizi yazın ki en çok kimdir ben izleyen onu göreyim.